Var yani şimdi?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hesap makinesiyle hesaplamaya kalktım. Hesap makinesi bozuldu. Yani teknoloji bile bizim servetimiz karşısında dayanamadı.
Ne diyorsun Emin?
Peki bunu nasıl nakde çevirmeyi düşünüyorsunuz?
Ee, Emin'in kuyumcu arkadaşları var. Verir onlara, bozdurur değil mi Emin?
Kuyumcu olmaz. Bunlar eski şeyler. Ya tarihi eser. Vallahi alırlar elimizden.
Ne yapacağız? Altına yatıralım. Altın alalım. Şimdi en geçerli şey altın.
Anneanneciğim, bizim zaten bir sandık dolusu altınımız var. Da bir kilo kiraz alacak paramız yok cebimizde.
Doğru, o da doğru.
Peki biz bu Selim'e pay verecek miyiz?
Yok canım, Allah Allah.
Tabii canım, yani artık ayrım var aramızda.
Benim payım onun payı.